Abdulkadir Selvi, Erdoğan'ın MHP hassasiyeti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la 2 günlük Kıbrıs programından ve dönüşte yaptığımız soru cevaptan edindiğim izlenimleri paylaşmak istedim. Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümü nedeniyle yapılan gezide Erdoğan'ın değindiği konular şöyle özetlenebilir. Bunlardan ilki CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti lideri Meral Akşener'in davet edildiğini söyledi. Ama Temel Karamollaoğlu'nun davet edildiği halde gelmemesini biraz sitemkar bir ifadeyle söyledi. Erdoğan milli meselelerde davet edilecek isimler konusundaki duyarlılığını ise ben de bu tür programlarda bu hassasiyetlere hep dikkat ederim sözleriyle ortaya koydu. Hedef belli. İkincisi Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kıbrıs Türk Devleti hedefine odaklanmış durumda. Erdoğan'ın müjde olarak açıkladığı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve yeni meclis binasının ilan edilecek Kıbrıs Türk Devleti'ne hazırlık olduğunu düşünüyorum. İlan edilecek yeni Kıbrıs Türk Devleti'nin yeni mekanlarda çalışması hedefleniyor. Seçim yasası. Üçüncüsü, Seçim Yasası ve Siyasi Partiler Kanunu ile ilgili çalışmalar sürüyor. Seçim barajı düşürülüyor. MHP'nin ittifak halinde seçim barajının farklı olması ve daraltılmış bölge konusunda çekinceleri olduğu biliniyor. MHP ittifak halinde ayrı bir seçim barajı getirilmesini istiyor. Dar bölge zaten gündemde değil ama daraltılmış bölge için 6-7 milletvekiline göre değil, en az 10 milletvekiline bölünecek şekilde uygulanmasını istiyor. Ama benim asıl dikkat çekmek istediğim nokta orası değil. Erdoğan'ın Cumhur İttifakı konusundaki hassasiyeti. Erdoğan seçim yasası ile ilgili soruya ama nihai olarak şunu söyleyeyim. Cumhur İttifakı'nın mutabakatı olmadan bizim tarafımızdan bir karar açıklanmaz. İttifakı sağlayıp ondan sonra açıklamamızı inşallah yapmış olacağız dedi. Seçim yasası ile ilgili son durumu soracak olursanız, ittifak olursa çıkar, ittifaksız çıkmaz. Soylu ile Cudi'den Afrin'e. Her yılbaşı gecesinde ya da her bayram sabahında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu mutlaka arıyorum. Bu bizim geleneğimiz oldu. Çünkü Soylu İçişleri Bakanı olduğu günden beri tek bir yılbaşını ya da bayramı evinde geçirmedi. Her bayramda yılbaşında mutlaka sınır bölgesindeki bir üste güvenlik güçleriyle birlikte oluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da mutlaka telefonla bağlanıp Mehmetçik'le bayramlaşıp onlara moral veriyor. Ben de bunu kamuoyuna yansıtmak istiyorum. Süleyman Soylu, sel bölgesinden Cudi'ye geçtim diye söze başladı. Şırnak, Afrin ve Azez'i ziyaret ettikten sonra şimdi tekrar sel bölgesine dönüyorum dedi. Sahillerden sel bölgesini yazmak. Rize'yi vuran sel büyük acılara neden oldu. Ancak olayın ilk anından itibaren Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu felaket bölgesinde oldular. Rize milletvekilleri Hayati Yazıcı ile Osman Aşkın Bak bir an olsun onları yalnız bırakmadı.
Felaket bölgesinde olmak zordur ancak millet bir felaket anında devletini yanı başında görmek ister. Marmara depremine devlet nerede çığlığı damgasını vurmuştu. O nedenle 3 bakanın felaketin ardından Rizelilerin yardımına koşması önemliydi. Çeşme'de, Bodrum'da, Marmaris'te lüks villasında tatil yapıp 3 bakan selin altında kaldı tarzında yazılar yazmak kolay. Bu iş güneş kremi sürüp şezlongta keyif yapmaya benzemiyor. İnsanda biraz vicdan olur. Neyse, gözleri dolmuştu. Süleyman Soylu'ya Afrin ve Azez'e ilişkin gözlemlerini sordum. Hatırlarsanız Soylu, güvenlik güçlerimize hitap ederken bir ara duygulanmış, sözleri boğazında düğümlenmişti. Gitmemiz çok iyi oldu. Hem güvenlik güçlerimizi yalnız bırakmadık hem de sahada gözlemlerde bulunduk dedi. Gözlemlerini merak ettim. Azez ve Afrin izlenimleri. Azez oranın ticaret üssü haline gelmiş. Zaten önceden de ticaret merkeziydi ama savaş mahvetmişti. Şimdi hayal edilemeyecek noktaya geliyor. Afrin'de ise hayat her geçen gün daha iyi bir noktaya geliyor. Terör örgütü saldırılarla orayı terörize etmeye çalışıyor ama başarılı olamazlar. Afrin'de büyük bir umut var. Burası rejim döneminden dahi daha iyi oldu diyorlar. Afrin, Azez, Elbap ve Çobanbey kritik eşiği geçti dedi. Bakan anlatırken ben umutlandım. Sen Allah'ın bir lütfusun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kıbrıs gezisine çok sayıda milletvekili katılınca siyasi kulis konusunda bir sıkıntı çekmedik. AK Parti milletvekilleri birbirlerine Lütfü Savaş'ın videosunu gördün mü diye soruyorlardı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, HRT Akdeniz Televizyonu'nda meslektaşlarımızın Cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili sorusuna Cumhurbaşkanı adayı sadece başarı, sadece birikimle olmuyor. Ulusal ve uluslararası karar vericilerin işaret edeceği bir insanı aday yapacaklar diye cevap veriyor. Lütfü Savaş'ın konuşması elden ele gezdi diyebilirim. Lütfü Savaş'ın konuşmasını izleyen bir milletvekilinin tepkisi ilginçti. Ya bu Lütfü bize Allah'ın bir lütfu. Bizim anlatmaya çalıştığımızı bir cümlede anlatmış dedi.